Herkese iyi akşamlar arkadaşlar. Akşam doluyor. Aracımız iki bin on beş Ford Focus Trend X bir altı otomatik değil manuel. Aracımızın hem gizli özelliklerini açtık hem, e, neyini açtık? Bluetooth montajı yaptık. Korna bildirimi. Şimdi geri bildirim yapacağız. Kapılar açık olduğunu göstermesi için. Çift çalarsa korna bildirimi, şey kapı açık demek. Cam sürelerimiz üç saniye. Evet. Bir kere bastık bıraktık. Basılı tuttuk. Abi rica etsem arabada oturur musun? Şimdi gözyaşı silmeyi göstereceğim. Kontağı tak aç abi. Cama bir sustuk sana zahmet. Evet. bir, iki. Evet bir daha gelecek. üç. Şimdi tekrardan bir daha otomatikman kendisi gidecek. Evet. Farı aç. Sisi aç. Sisi aç. Şimdi uzun yap, kısa yap. Hayır. Selektör yapacağım. Aşağı yukarı. Evet. Sis farı almamız. Evet. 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 Diğer özelliklere devam edelim. Evet. Şimdi bluetooth montajımız. Otomatik kapı kilitlememiz. Tamam mı? Yeterli. yüz yirmi kilometre hız bildirimimiz. Ani fren dörtlü yanma. Şimdi Bluetooth'u. Evet arkadaşlar, aynı zamanda bluetooth montajı da yaptık.
Yoruldum ama koşturamam, dinlendim daha boş duramam.
Şu an
Peşinden çok koştum ama yıllarım geçiyor bak can pahasına. Çok güzelsin almıyor akıl. Gözümün karası alnımın akı kadar. Kalemim elimde yazmıyor satır. Yanımda içilir yaraya kadar rakı. Baba yak, hadi bir sigara daha. Zifiri belki kalbimi çürütür hesap. Günü gelir o zaman, gölgen olurum hayaline yürürüm. Yak,
Bluetooth'umuz çok kaliteli arkadaşlar. Anlık hareketler, telefondan çıkan her sesi otomatikman aktarır.
kalemim elimde yazmıyor satır.
Bir arama yapalım.
Yanımda içilir yaraya kadar rakı.
Telefonu da bir tuhaf oldu ya.
Aradığınız kişi şu anda bir başkasıyla görüşüyor. Lütfen hattan ayrılmayınız. The person you have called is having another call at the moment. Please hold the line. Aradığınız kişi şu anda bir başkasıyla görüşüyor. Lütfen hattan ayrılmayınız. The person you have called is having another call at the moment.
Kimle konuşuyorsun ki?
Please hold the line.